Hard diski.
Olsun varsın.
S S D aldım.
Halim şikayet.
Terabayt S S D biraz şey. Oynayalım gerekiyor. Da
Olsun varsın. Ben böyle de
Şu an hangi evler?
memnun.
Ananı sikeyim.
Erkan
Bir dakika. Ölmüyor adam.
Görüşürüz kanks. Görüşürüz.
Ay kayboldu. <gasps> Kayboldu. Adam kayboldu.
Kafayı sıyırmışsın.
Hayır bak.
Ha işte.
Oy.
Ananı sikeyim vurdum.
Senin yüzüne.
Emirhan öldü amına koyayım.
Aa, internet diyorum sana iki saattir ya.
Nasıl öldü? Vurmayaydın da karşıya geçeydin. Çocuk biz yokken hayattaydı ama.
Sefa var ya çok.
Emirhan, Emirhan öldü.
Salak.
Bana koydum. Bana yeter ya.
Sefa ne?
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı. Ben ömrümde bu kadar yıkılmamıştım. O an aşk öyle bir tutuşturuyor adam.
Sıfırlatırız, on beş sıfırlatırız. Bizim ananı.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım, sende nasıl bir hile var bilmiyorum ki, olduğun yerde kalıyor.
Onu o orada geçiyormuş böyle. Ananı sikeyim. E gitti adam. Ananı sikeyim.
Olan belası yapma hayır.
<gasps>
Ne? Ya Allah aşkına aşağıda vardır illaki.
Yok.
Ya bir şu varilin içinde var. Onu biliyorum.
Aha.
Ne?
Ne?
Burada var.
Oha ne yaptı?
Amına koyayım.
Hele amına koduğuma bak lan.
Denemem lazım. Her şeyi denemem lazım.
Lan oğlum. Ben orayı tutturamıyorum ki ya.
Salaklara bak.
Fuck.
Ananı avradım. Emirhan geliyordu.
Gir. Gir. Hadi. Hadi gir.
Hayır. Yer girmeyeceğim.
İşte yemiyor çünkü orası doğru bir yer değil. Harbiden ya.
Dur ama.
Aha, birden fazla oran.
Ananı sikeyim. Amına koyayım.
Monitöre yumruk atıyor değil mi?
Ananı sikeyim.
Bir tık daha hızlı vuruştu ondan.
Matematiği görüyor musun? Hadi.